Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bugün 27 Kasım, 27 Kasım'a kadar, hatta 28 Kasım oluyor gece yarısından sonra. 27 Kasım'a kadar beklediğimiz 12'lik yükseliş gelmedi. Onun bir özrünü dileyeceğim. Ben çünkü düz bir adamım biliyorsunuz arkadaşlar. Burada ben Anadolu'dan gelmiş bir adamım. Burada yaptığımız şeyle yapmadığımız şeyleri bir bir burada söyleyeceğiz. Neyse oyuz. Elimizden geldiği kadar da yukarıya gitmeye çalışan bir grubuz. Ad panelle başlayacağım şimdi. Bu bildiğiniz link kısaltma olayı var ya arkadaşlar. Link kısaltarak para kazanıyorsunuz. O linkin arasına reklam yüklüyorlar ve o şekilde hem siz para kazanıyorsunuz hem reklam verenler bu durumdan para kazanmış oluyorlar. Bu ad panelin ön satışı var arkadaşlar. Bu bizim aslında reklam paneli olarak bence dünyada yapılmamış bir proje ve iyi yerlere gelebilir diye düşünüyoruz. Bakmak isteyenler varsa aşağıda linkini vereceğiz. Bakmak isteyenler bakabilir. Ön satıştır. Hani ne zaman biter, ne olur, ne biter onu bilmiyoruz. İyi bir yerlere gelebileceği için burada anlatıyoruz. Yoksa başka bir amacımız yok. Burada ad paneli araştırabilirsiniz. Burada bir ad panelin fiyatı kripto olarak 0.007, 343 bin dolar toplamış. 630 bin dolar toplamayı hedefliyorlar. Burada bakmak isteyenler varsa aşağı linkini veririm. Bakmak isteyenler bakabilir. Şimdi gelelim 27 Kasım'a. Arkadaşlar şimdi açıkça her şeyi söylemek gerekiyor. Burada hani parayı sokacak kişi biz değiliz. Terra Classic'in sahibi de biz değiliz. Biz sadece yatırımcı şirketlerin ayırdığı paralardan tahmin yürütmeye çalışıyoruz. Bu tahmini de yapmamızın nedenini de söyleyeyim size. Yani 27 Kasım'a neden böyle bir tahmin yaptık onu da söyleyeyim size. 27 Kasım'da Amerikan seçimlerinin bittiği ve 2 hafta sonra da biz aslında sekim ve hukuk tarafının devreden çıkacağı zamanda yatırımcı şirketlerin elindeki varlıkları Terra Classic'e sokacağını düşünüyorduk. Bunun için de 5 milyar dolar para ayrıldığını öğrendik ve toplam sokulacak paranın da 50 milyar dolar olduğunu öğrendik. Şimdi biz bu yatırımcı şirketlerden bunu öğrendikten sonra şöyle bir bilgi azlığı oldu aslında. Ne biliyor musunuz? Trump seçildikten sonra Ocak ayında göreve başlıyor. Sıkıntı buradan doğdu. Yani biz seçimlerden sonra Trump gelir, XRP'yi, XLM'yi, diğer kripto para birimlerini bir düzene sokar ve SEC başkanı gittikten sonra da yatırımcı şirketler kolay bir şekilde, basit bir şekilde bu kripto para birimini patlatır diye düşünüyorduk biz Kasım'dan sonra. Öyle olmadı. Şu anda Biden hükümeti devam ediyor ve bunun Ocak ayında gelecek Trump hükümeti. Ya büyük ihtimalle yani bizim aslında öğrendiğimiz sokmaya çalışılan para 5 milyar dolar 27 Kasım'da girer diye düşünüyorduk. Biz bunu arkadaşlar yaklaşık bir yıl öncesinden aynı şeyi bir yıl önceden söylemeye başladık. Fakat şunu da söylemek gerekiyor. Biz düz bir adam. Ben düz bir adamım abi. Tamam mı? Yani ben 27 Kasım'da gelmedi. Burada özür dilerim. Yani bu konu 10x'lik bir yükseliş bekliyordum. Tamam, kimseye zarar ettirmedi. O ayrı konu. Zaten aldığımız fiyat 4.09, o da ayrı konu. %20, %30 herkes karda, o da ayrı konu. Burada sadece konu 27 Kasım'daki o beklediğimiz 10x'in gelmemesi. Ben düz bir adamım. Ben Anadolu'dan çıkmış bir adamım. Ve ben bu böyle gördüm abi. Doğruysa doğru, yanlışımızsa yanlışımız. Bu konuda kusura bakmayın. Yani 27 Kasım tarihini verdik. Kasım'da boğa başlayacak diye düşündük. Kasım'da boğa başladı. O konuda tahminlerimiz tuttu. Stellar 10x'e yakın yürür diye düşündük. O konuda da tahminlerimiz tuttu. Şu anda 5x'te. Terra haricinde tahminimizin tutmadığı yani çok az şey var. Çok az şey var. Ha, Bicity var arkadaşlar. Biz bu kripto para birimini yani şu anda %60 %50 zarardayız Bicity'de aldığımız fiyattan. Biz bu kripto para birimini patlatacaklarını düşünüyoruz hala. Ama bunun biraz daha zamanı var. Buna biraz yani tarih verme gibi bir olayımız olmadı BCT için. Şimdi Terra Classic herkesi şaşırtıp en fazla yükselişi yapan kripto para birimi olacak. Yani bizim Haziran'a kadar Terra Classic'te 100x altı bir yükseliş görmemiz bizim başarısızlığımız demektir. Şimdi bazıları diyor ki ya oradan yürüdü, buradan yürüdü, Bitcoin yürüdü, hepsi yürüdü, o yürüdü, bu yürüdü, Terra Classic yürümüyor. Abi tutmalarının bir sebebi var. Onların yürümesinin de bir sebebi var. Onu da söyleyeyim size. Yatırımcı şirketler önce Bitcoin'e sokar parayı, sonra Bitcoin'den çıkartıp Ethereum'a sokar parayı. Altcoin'lerin yükselişi Ethereum'a giren parayla oluşur. Burada bizim beklediğimiz şey Ethereum'a giren para da değil aslında. Ayrı bir şekilde bir kenarda tutulan aslında yatırımcı şirketlerin bu kripto para birimini çökertip satın aldığı ve bu kripto para birimini patlatmak için uğraştığı bir dönemdeyiz şu anda.
Ve boğanın başlangıcı evet. Yani Kasım'ın sonuna doğru boğa başlar dedik. Kasım'ın ortasında boğa başladı. 90 küsür bin dolarlarda bir Bitcoin görüyoruz bugün. Terra Classic'te biraz arkadaşlar bir 10x'lik yükseliş bekliyorduk. Yani biz Kasım ayında bekliyorduk. Ya öyle oldu böyle oldu, yatırımcı sokmadı falan. Para bizim elimizde olsa sokmamış olsak biz suçlu olalım. Ya da şirket bizim elimizde olsa da biz yatırım alamasak biz suçlanalım. Ama biz artık yani biz biliyoruz, tamam mı? Yani biz artık 2 yıl olmuş boğanın başlangıcı. Terra Classic patlayacak patlayacak patlayacak. Bekle bekle patlayacak. Bekliyoruz hala patlayacak. Yani burada bir emare vermeleri gerekiyor. Ters gidiyor. En fazla aşağıda kalan kripto para birimi en fazla yukarıya çıkabilir. Evet. Ama biz boğadan önce bir 10x'lik bir S vermesini bekliyorduk Terra Classic'in. Biliyorsunuz ki boğa sezonlarında yükselişler %20 olur, %30 olur. Hafta hafta böyle yüksele yüksele gider, devam eder. Ama öncesine bir 10x'lik yükseliş alabilirse eğer yatırımcıyı daha fazla içerisinde çeker. Ama demek ki yatırımcı şirketler bunu böyle düşünmedi. Yatırımcı şirketler bunu bekletiyor ve bunun bir zamanı, bir süresi var. Ya da başka bir şey. Ne düşünüyorlar inanın bilmiyorum. Çünkü şirket tarafında bizim bir sürü işte yazı geliyor. İşte öyle oluyor, böyle oluyor falan yazı geliyor. Ama şirket tarafı yok artık abi. Şirket kendini bir oylamayla kapatıp bırakacak. Ama şu anda şirket, yatırımcı şirketi Terra Classic'i tam anlamıyla devretmediği için parayı sokmamış olabilir. Ama her türlü Terra Classic günün birinde dediğim Haziran'a kadar patlama olasılığı en yüksek kripto para birimi. Aynı devam, aynı devam. %80'imiz Terra Classic'te devam ediyoruz. %19 XLM'deyiz. XLM'de zaten geldi biliyorsunuz. XLM bizim için geldi. Yani bir 10x'e yakın bir yükseliş bekliyorduk. 5x'lik bir yükseliş bizim için okeydir. Yani Terra Classic gibi %20'de kalmadığı için en azından bir yükseliş göstermiştir. Şöyle düşünüyoruz. %30 mu gitti Bitcoin? Bu 5x mi gitti? Bu yani %400 yükselmiş. Yani demek ki doğru kripto para birimi. Ama bunun ayrı bir tarafı var abi. Ayrı bir tarafı var Terra Classic'in. En büyük yükselişi biz bu kripto para biriminde bekliyoruz. %80'imizle bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Abi bizde bak şu yok, tamam mı? Yani bizde bir kripto para birimi, biz onun alt tabanını biliyorsak, yazılımını biliyorsak, biz o kripto para birimine gerçekten iyi şekilde devam edeceğini düşünüyorsak biz o kripto para birimiyle boğaya gireriz. Çoğu kişi soruyor ya Solana ile gir.
Niye risk alıyorsun? Solana ile gir. 2x kazanmak, 5x kazanmak, 10x kazanmak istemiyorum çünkü. Bu 4 yılda 5 yılda bir geliyor. Benim için risk mi? En büyük risk. Ama benim en fazla para kazanacağım kripto para birimi olacak. Bakın burada ben Haziran ayı için, Haziran ayı, yani boğanın tepesinin Haziran ayına kadar görünmesini bekliyorum. Haziran'da görünmezse işte Mart'ta, Şubat'ta olabilir. Boğanın en tepesi orada, o noktalara gelebilir. Boğa arkadaşlar 265 bin dolarlık bir Bitcoin tahmini yaptılar. Bence doğru olan tahmini o. O noktalara gelmeden önce de Terra Classic'in toparlanması ve bir an önce kendi yatırımcılarına dahil tüm dünyaya toparlanabilir olduğunu göstermesi gerekiyor. Yani bu 10x'lik yükselişin artık girmesi gerekiyor. Yatırımcılar, biz az çok arkadaşlar haşır neşiriz bu konularda. Yatırımcılarla da haşır neşiriz. Bu konuda insanlardan para alabilmek için, yani insanların ne kadar fazla para sokacağını öğrenmek için öncelikle bir 10x'lik yükseliş girmeleri gerekiyor. Ve bunu 5 milyar dolarla yapacağı bariz belli. Yani 5 milyar dolar köşede duruyor ama bir şekilde sokmadılar. Ne düşündüler, ne yaptılar? 27'sine kadar sokmadılar. Biz boğanın başlangıç zamanları o zamanlar dedik ve o zamana kadar bu paranın girmesini bekliyoruz dedik. Ve hala bekliyoruz. Kusura bakmayın. Bu konuda bu 27 Kasım'lık olayda, yani 27 Kasım'da gelmediği için ben düz bir adamım. Kusura bakmayın. Ben özrümü dilerim. 27 Kasım'a kadar gelmediği için herkesten özür diliyorum. Bu bizim tahminimizdi. Bir tahmindi. Hazır bir şekilde 5 milyar doların olduğunu bilmek. Bu 5 milyar doların hani boğa sezonunun Kasım'da geleceğini bilmek. Bak, boğa sezonunun Kasım'da geleceği doğru. Doğru mu? XLM doğru mu? Doğru. Terra Classic'te bak XRP'yi de bildik. O da devam ediyor yoluna. Kasım'da gelecek. Boğa sezonunda sen bu coin'i patlatacaksan abi boğa sezonuna girişte bir vurursun değil mi? Yani bu vurulur yani. O 5 milyar dolar o zaman çat diye sokulur bence içeriye. Ama öyle düşünmediler. Zaten uğraştığımız adamlar, yatırımcı adamlar iyi insanlar değil arkadaşlar. Tamam, iyi insanlar değil. Ne düşündüler, ne yaptılar, nasıl planladılar bilmiyorum. Ama belli ki bu sezonda yani insanları atmaya çalışıyorlar, bilmem ne yapmaya çalışıyorlar ama insanların sabrı tükendi. Kesinlikle ve kesinlikle Terra Classic'e yakın bir süreç içerisinde 10x'lik bir yükseliş girmezse çok fazla yatırımcı kaybeder. Bunu istiyorlar mı? Bunu bekliyorlar mı? Bu soru işaretini de buraya koymak gerekiyor. Bundan bahsettik. Şimdi Toncoin'in yerine referale ekledik arkadaşlar. Referale ekledik. Bunu almak için, bunu almak biraz zor. Solana tabanında alabiliyorsunuz bunu. Solana tabanından almayı bilenler varsa zincirden bunu pat diye alabiliyor. Radium'dan, Jüpiter'den satılıyor galiba. Biz bunu Radium'dan aldık. Bilginiz olsun. Şu anda market değeri 5,5 milyon dolar. Yaklaşık 5,5 milyon dolar market değeri var. Bu kripto para birimini Bitcoin'in yerine yapıldığını düşünüyoruz. Kripto para biriminin. Çünkü bir mantığı var. Bir işleyiş mantığı var. Bu mantık da şöyle işliyor. Senin sosyal medya paylaşımlarından sana ödül veriyor ve bu ödülü de senin yatırdığın paradan vermiyor. Bu ödülü Solana olarak veriyor ve bu ödül senin alım satım yaparken sana alım satım bedeli olan işte 1000 dolarda 1 dolarlık Solana alıyor mesela senden. O fiyatı, o alım satım bedellerinin hepsini reklam parası olarak kullanıcılara ödüyor. Yani diyor ki reklam yap diyor, ben sana Solana olarak ödeyeyim diyor. Referral coin niye yükseliyor? O yüzden yükseliyor. Çünkü herkesi Solana olarak ödüyor. Referral coin'i sonra Solana olarak Solana'yı yatırıp referral coin'i almak zorunda. Referral coin dağıtılan bir coin değil. Tutulan bir coin sürekli. O yüzden böyle inatçı bir şekilde 4.05'in üstünde devam ediyor ve devam böylece yani kendi mantığını içeriye yavaş yavaş oturtmaya başladı. Tüm dünyadan reklamlar girmeye başladı referral coin ile ilgili. Bitcoin'in yerine düşünülüyor bu kripto para birimi. Bitcoin'in yerine düşünülüyor. Şu anda bir yöneticisi yok. Sadece diyor ki siteyi yapan adam var. Onun haricinde makineler dışında bu kripto para birimini yöneten hiçbir yönetici, hiçbir otorite yok diye kendisi white paper'ında açıklıyor. Ödeme yaptığı miktarlarda bunların hepsini ödeme yapacağım diyor. 100 izlenme, 1000 izlenme, 10.000 izlenme hepsine ödeme yapacağım diyor ve ödeyeceği miktarlar da bu şekilde Solana olarak ödüyor. Bilginiz olsun. Her türlü siteden falan reklam yapabiliyorsunuz. Solana kazanabiliyorsunuz. Hatta geçen 300 dolardan fazla para kazanmıştı arkadaş. Bizim videolarımızı da atıyoruz. Bizim videolarımıza da para yolluyor. Referral coin'i tanıtırsan para yolluyor. Tanıtmazsan para yollamıyor. Bilginiz olsun. Şunu da söyleyeyim. AdPanel ile ilgili. AdPanel'de arkadaşlar link kısaltma olayı var. Link kısaltma olayı. Burada reklam verecek şirketler buraya reklam veriyor. Ve burada mesela bir URL paylaşacaksın. Buraya bir tane URL giriyorsun.
Bunu kısaltıyorsun. Kısalttığın zaman, bu URL'yi paylaştığın zaman buraya bir reklam giriyor. Bu da sana bir gelir elde ediyor. Bunu neredeyse herkes yapıyor. Ben yapmıyorum. Bunu herkes yapıyor. Kısaltılmış URL'den insanlara bu reklamlar gösteriliyor. Bu reklamlar da ciddi gelirlere yol açıyor ve bunlar milyon dolarlık şirketler haline geldi. Bunun ön satışı var. Bunun ön satışına katılmak isteyenler varsa böyle bir sistem kripto para biriminde ilk çıkıyor. Bu sisteme katılmak isteyenler varsa aşağıda linkini vereceğim. Bakmak isteyenler bakabilir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kripto para birimlerinde bence önümüzdeki dönemlerin devrimi referral coin olacak. Önümüzdeki günlerin devrimi referral coin olacak. Önümüzdeki günlerin sürprizi Terra Classic olacak. Önümüzdeki günlerin, önümüzdeki ayların patlama olasılığı bence Stellar olacak. Çünkü Pi Network de girecek. Daha girmedi buna. Pi Network de girecek. Önümüzdeki 3 ayın 4 ayında en büyük sürprizi bir site olacak bence. Yükselişiyle, devam eden yükselişiyle diyelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ad panelin linkini açıklamalarda vereceğim. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.